Özel yetenekli çocukların potansiyellerini desteklemede ailenin rolünden bahsedecek olursak, özel yetenekli çocuklara söz hakkı verilmelidir. Kendi kararlarını almaları sağlanması gerekmektedir. Tek düze görevler yerine birden fazla görev verilmesi ve onu yapması beklenilmelidir. Özel yetenekli çocuğa sahip olan ailelerin çocuğuna uygun bir eğitim ortamı hazırlanmalıdır. Sosyal ve duygusal becerilerin geliştirilebilmesi için okul öncesinde uzmanlar eşliğinde bir eğitim sürecinden geçmelidirler. Bu süreçte ailelerin de uzmanlar ile konuşarak çocuğun ilgi alanlarını bulma ve ona yönelmesini sağlamaya çalışmalıdırlar. Çocukların yeteneklerinin farkına varmaları ve o yetenek üzerine desteklenmelidirler. Çocukları ile spor aktiviteleri, drama, müze, sergi, sanat gibi uğraşlar ile bir araya gelerek onların da hem motor becerilerini hem de düşünme yetilerini geliştirmeyi sağlayabilirler. Bunların dışında sosyalliğin ön plana çıkması ve kendi gelişimleri için akranları ile bir araya gelerek ortamlarda da bulunması önemlidir. En önemlisi bu süreçlerin yönetilmesi için bir uzmandan destek alınmasıdır.